Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz sarımsak sökmeye geldim arkadaşlar bahçeme. Sarımsaklarım bayağı şey olmuşlar arkadaşlar. Şunlar da semizotu. Bakın arkadaşlar. Şöyle sarımsaklarımı sökeyim dedim. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Geçmiş bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Sarımsağımı söküyorum. Bayağı olmuşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya söktüm birazını. Ağacın altında olunca arkadaşlar şey olmamış. Fazla büyümemiş. Bunu yaraladım herhalde. Evet, birazının ucunu almışım arkadaşlar. Bayağı olacakmışmış arkadaşlar. Gölgede olunca bu kadar büyüyebilmiş. Otları alayım. Böyle arkadaşlar, bahçede işler bitmez. Bayağı yoruldum. Daha böğürtlen toplayacağım arkadaşlar. Onun reçelini de yaparken atacağım sizlere inşallah. Allah nasip ederse. Yaralamayayım diye şey yapıyorum ama gene de yaralıyorum. Böyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Ben devam edeyim arkadaşlar. Sıcakta tek elimle çekmesi zor oluyor. Hepinize hayırlı günler. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.